Ayşe Öğretmenin Atölyesi'nden hepinize merhabalar sevgili çocuklar. Bugün atölyede sizler için matematik dersimiz var. Matematik dersinde ne göreceğiz biz bugün? Toplama işleminde toplananların yerinin değiştirilmesi, benim işlemimin sonucunu nasıl etkiler ya da etkiler mi? Bunu göreceğiz. Çocuklar, biz daha önceki derslerimizde toplama işleminde terimlerin neler olduğunu öğrendik. Nelerdi bizim terimlerimiz? Şu bizim birinci toplananımızdı. Bu bizim ikinci toplananımızdı. Bu neydi? Toplamımız olarak ifade etmiştik. Birinci toplanan, ikinci toplanan, toplam. Bu ikisini topladığımda, toplananları topladığımda ben toplama ulaşıyordum. Şimdi üç ile ikiyi topladığımda beş sayısına ulaştım. Aşağıdaki örnekte bunların yerleri değiştirilmiş çocuklar. Birinci toplananımız ikinci toplanan haline gelmiş. İkinci toplananımız ise birinci toplanan haline gelmiş. Peki bunların yerleri değiştirildikten sonra benim işlemimin sonucunda herhangi bir farklılık olmuş mu? Bakıyorum. iki ile üçü topladığımda da ben yine neye ulaşmışım çocuklar? beşe ulaşmışım. O halde ikisinin, yani toplananların her ikisinin yerleri değiştirilse bile bizim işlemimizin sonucu değişmez diyebilir miyiz? Evet deriz. Zaten yaptığımız işlemde gördük. Her ikisinin sonucu da birbirine nedir çocuklar? Eşittir. Her ikisini de beş bulduk. Şimdi yapacağımız etkinliklerle e, konuyu biz çok daha iyi anlamaya çalışalım. Evet çocuklar, şimdi buradaki etkinliğimizde biz sevimli keçiler görüyoruz. Az önce ne dedik biz dersin girişinde? Toplananların dedik yerleri değiştirilse bile bizim işlemimizin sonucu değişmeyecek. Yani ee, iki tane sayıyı topladım, yerlerini değiştirerek tekrar topladım. Ben yine aynı sonuca ulaşıyorum. Peki bunlardan eşit olanları birbiriyle eşitleyin demiş. Bir bakalım, bulalım hangisini hangisiyle eşleyeceğim. Burada ne yapmış çocuklar? bir artı on beş yapmış. Peki bir artı on beş keçisinin eşi hangisidir? Bakın burada görüyorum. Hemen aldım, bununla birleştirdim. Hangisidir? Şudur çocuklar. on beş artı bir keçisidir. Geldim şimdi diğerine. Burada hangi keçiyi görüyorum ben? üç artı üç keçisi. Yerlerini değiştirsem bile dedim, işlemimin sonucu değişmeyecek. Gerçi bunun her ikisi de aynı olduğu için zaten değişmeyecek de çocuklar. Aldım. Evet, üç artı üç keçisi. Toplamları birbirine eşit diyorum. dokuz artı altı. Peki bu nasıl olacak? Hangisiyle eşit olması lazım? Bunların yerleri değişse de sonuç değişmeyeceğine göre altı artı dokuz da olduğunda benim işlemimin sonucu aynı. O da hangi keçide? Bakın burada. Yansıması burada. Devam ediyorum çocuklar.
Burada ne var? dört artı dokuz keçisi var. Peki bunu hangisiyle eşleştireceğim ben? Toplananların yerlerini değiştirsem de benim işlemimin sonucu değişmeyeceği için dokuz artı dört keçisi nerede? Hop aldım. O da burada çocuklar. Gördünüz mü? Yansımalarında olduğu gibi bu işlemlerin e, sonuçları toplananların yerlerini değiştirsem bile değiştirmeyecek. Bakalım farklı örnekler yapmaya çalışalım çocuklar. Evet çocuklar, şimdi bu etkinliğimize bakalım. Buradaki örneğimizi görelim. Yine toplananlarımızın yeri değiştiğinde bizim işlemimizin sonucu nasıl değişecek bir bakalım. Ne yapmış? Yukarıda bulutlar var. Aşağıda da trenlerin içinde giden çocuklar var. Bu çocuklarla bulutları eşleştireceğim. yedi artı üç işlemini hangi trenle eşleştirmem gerekiyor benim? Ne yapıyorduk? Bunların yerleri değişse de bizim toplamımız değişmiyordu. yedi artı üç burada aldım. Evet. üç artı yedi olduğunda da benim işlemimin sonucu değişmiyor dedim çocuklar. Buraya geldim şimdi. bir artı on dört. Peki bunu neyle işlemem gerekiyor benim? on dört artı bir değil mi? Yeri değişse de sonuç değişmiyordu. Şimdi buraya geldim. beş artı yedi bulutu var. Bu neyle eşleştirmem gerekiyor? Yerlerini değiştirdiğimde sonuç değişmeyecek olduğu için yedi artı beş de yapabilirim. Hangi bulutta görüyorum ben de onu? Hangi trende? En baştaki trende görüyorum. Şimdi en son bulutum burada. En son bulutumun üzerinde ne var? üç artı altı işlemi var. Peki üç artı altı nasıl oluyor yerleri değişince? altı artı üç. Evet. O da buradaki trenlerin üzerinde bulunan çocuklarda görünüyor. İşlemlerin sonucu değişmeyecek yerleri değişse bile dedim. Evet çocuklar, şimdi çalışmamıza buradaki e, işlemleri birbiriyle eşleştirerek devam edelim. Ne demiş? Sonucu aynı olan işlemleri bulup eşleştirin. Biz zaten ne yapıyorduk? Toplamada dedik, toplananların yerleri değişse dahi bizim işlemimizin sonucu değişmez. dört artı dokuz neye eşittir? Önce bunu bir bulalım isterseniz. dördün üzerine dokuz sayalım. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Hemen sonucunu yazıyorum çocuklar. on üç diyorum. dört artı dokuz. Başka türlü nasıl yazarım ben bunu? dokuz artı dört değil mi? Nerede? Hemen bununla eşleştiriyorum. O halde ne diyorum? Bunun sonucu da on üçtür diyorum çocuklar. Devam edelim. Burada ne var? on bir artı beş. on birin üzerine beş sayalım. on iki, on üç, on dört, on beş, on altı aldım. Buraya ne yazıyorum sonucuna? on altı yazıyorum. on bir artı beşi farklı olarak nasıl yazarım toplananların yerini değiştirince? beş artı on bir. Yine bunun sonucu da aynı şekilde nedir çocuklar? on altıdır değil mi? Toplananların yeri değiştiğinde benim sonucum değişmiyordu çünkü. yedi artı on iki ya da nasıl yazıyorum ben bunu? on iki artı yedi. Hatta büyüğün üzerine küçüğü sayarsam benim için çok daha kolay olacak. yediyi sayalım hemen.
on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz diyorum. Aldım. Buraya on dokuz yazıyorum. Bunun sonucu on dokuz ise çocuklar, burası da ne olur? Yine aynı şekilde on dokuz olur. Son olarak buraya geldim. on artı sıfır. Sonucu nedir bunun? on. Toplamada etkisiz elemandı değil mi? Hiçbir şeyi değiştirmiyordu. Ya da bunu nasıl yazarım? sıfır artı on işleminin sonucu da yine ondur çocuklar. Evet, ne dedik? Toplama işleminde dedik. Toplananların yerlerini değiştirsek de biz herhangi bir şey değişmez dedik. Şimdi birkaç tane daha örnek yaparak bunu iyice anlamaya çalışalım çocuklar. Evet çocuklar, şimdi bize buradaki örneğimizde de yine toplamları eşit olan, sonuçları eşit olan sayıları, işlemleri eşleştirmemiz istenmiş. Bakalım toplamların hangileri eşit? dördün üzerine altı eklemiş. Ekleyelim dördün üzerine altıyı. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, hemen işlemin sonucunu biz buraya yazalım. on. Peki bunu farklı olarak nasıl yazarım? altı artı dört. Evet, bunun sonucu on sa buranın sonucu da yine ne olur çocuklar? on olur. Çünkü toplananların yeri değişse de işlemim değişmiyordu benim. beş artı sekiz. beşin üzerine sekiz sayalım. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç. Evet, alalım hemen. on üçü buraya yazalım. Peki farklı bir şekilde nasıl yazarım ben bunu? sekiz artı beş olarak da yazabilirim değil mi? Bakın burada da yazılmış zaten. Ne yapıyorum? Buraya da on üç yazıyorum ben yine. Geldim bu tarafa çocuklar. altının üzerine dokuz eklemiş. Ekleyelim altının üzerine dokuz. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş diyorum. Evet, aldım. Şimdi işlemimin sonucu olan on beşi buraya yazıyorum. Farklı olarak nasıl yazarım? dokuzu yukarı çıkarıp altıyı aşağıya indirebilirim. O da nerede yapılmış zaten? Bakın burada var. Burada da yine işlemimin sonucu nedir benim çocuklar? on beş. Toplananların yeri değişse de işlem sonucu değişmez. Buradaki örneğime bakıyorum. yedi ile dördü toplamış. yedinin üzerine dört sayalım. Hemen ekleyelim. sekiz, dokuz, on, on bir. Evet, on biri aldım. Buraya yazdım. Diğer türlü nasıl yapıyoruz bunu çocuklar? dördü yukarı alıyoruz. yediyi aşağı indiriyoruz. Onu da zaten ne yapmış? Burada yapmış. Burada da yine sonuç on bir oluyor. Evet, ne dedik çocuklar zaten? Toplananların yeri değişse de işlemin sonucu değişmiyor dedik biz. Şimdi bir tane daha örneğimiz var. Onu da yaptığımızda zaten biz e, konuyu iyice öğrenmiş olacağız.
Evet çocuklar, şimdi burada e, daha farklı bir örnek görüyoruz. Buradaki örneğimizde de ne yapmış? Şimdi alt alt olarak toplama işlemini vermiş ve yan tarafta eksik olan sayıları yazmamızı istiyor bizden. Ne yapmış burada? on bir ile yediyi toplamış ve on sekiz sonucuna ulaşmış. Şimdi burada ne var? on bir, burada da on bir var. on sekiz, burada da on sekiz var. Peki eksik olan hangisi? yedi. Hemen alıyorum. yediyi buraya yazıyorum. yedi, yedi burada da var. on sekiz, on sekiz burada da var. Peki eksik olan hangisi? on bir. Evet, on bir aldım, buraya yazdım. Şimdi buraya geldim. yedi, yedi burada da var. on bir, on bir burada da var. Peki eksik olan hangisi? on sekiz. Aldım on sekizi buraya yazıyorum çocuklar. Şimdi buraya geldim. <clears throat> on ikinin üzerine sekiz eklediğimde yirmiye ulaşıyorum. on iki, on iki burada da var. yirmi, yirmi burada da var. Peki eksik olan hangisi? sekiz. Alıyorum hemen eksik olan sayıyı yerine yazıyorum. Peki burada ne var? sekiz var, sekiz var. yirmi var, yirmi var. Ne yok? on iki yok. Evet. on ikiyi de buraya yazıyorum çocuklar. Buraya geldim. on iki var, on iki var. sekiz var, sekiz var. Peki ne eksik? yirmi. Aldım. yirmiyi de buraya yazdım çocuklar. Evet. E, verilmeyen toplanan olarak da yaptık biz bu örneği. Toplama işleminde şimdi toplananların yerleri değiştiğinde sonucun değişmeyeceğini yaptığımız örneklerle biz iyice anladık çocuklar. E, bugünlük matematik dersimiz bu kadar. Dersime katılıp beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.